Onlar biliyorlar mı acaba bin dokuz yüz kırklı yıllarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyaya uçak ihraç eden beş ülkeden birisiydi. Onlar biliyorlar mı acaba bunu?
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu AK Parti'yi eleştirmek için öyle sözler söyledi ki C H P tarihinden bir haber olduğu ortaya çıktı.
Kayseri'de bin dokuz yüz yirmi beş yılında bir uçak fabrikasının kurulduğunu biliyorlar mı acaba? Eskişehir'i, Etimesgut'u biliyorlar mı acaba? Ve bunların nasıl yok olduğunu, kimler tarafından yok edildiğini biliyorlar mı acaba?
Onlar biliyor mu diye soruyor ama belli ki C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu o fabrikaların C H P zihniyeti tarafından kapatıldığını bilmiyor. Zira Türkiye'ye uçak üreten Nuri Demirağ'ın fabrikası C H P'li Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün emriyle on beş Mart bin dokuz yüz ellideki kanunla kapatıldı. Üstelik o uçakların Avrupa'ya satışına da izin verilmedi.
Ve bunların nasıl yok olduğunu, kimler tarafından yok edildiğini biliyorlar mı acaba?
Hatta Türkiye'nin uçak üretmemesi için bin dokuz yüz kırk bir kırk dört yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye doksan beş milyon dolarlık savaş malzemesi verdi. C H P döneminin Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Zeki Doğan, Nuri Demirağ'a Amerikan yardımından bedava uçak almak dururken uçak fabrikanıza sipariş verirsem yarın bu millet beni asar sözlerini söylemişti. Ve bu sözler ibret vesikası olarak tarihe geçti. Üstelik Kılıçdaroğlu'nun hedef aldığı AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savunma sanayi için yaptığı hamleler de ortada. Yerli ve milli imkanlar yüzde yirmilerden yüzde yetmişler seviyesine çıkarıldı. Havada, karada ve denizde birçok milli esere imza atıldı. Yani C H P lideri Kılıçdaroğlu AK Parti'yi en yanlış yerden eleştirmeye kalktı.
Bunların nasıl yok olduğunu, kimler tarafından yok edildiğini biliyorlar mı acaba?